Evet evet.
Ee,
Tabii ki
benim olmazsa olmazım bakır havandır.
güzel, benim de var.
Bakır havansız, yani tahta havan da kullanırım ama ben öyle görmüşüm annemden, bakır havan. Mesela bugün benim evde e, bir arkadaşım bana çok güzel taze organik toplanmış gelincik, ebegümeci, e, ısırgan otu ve taze böyle çok körpe ıspanak toplamış.
Bravo.
Hepsini birden tüketemeyeceğim. Onlar bugün yıkanıyor, doğranıyor. E, güzelce hepsi birlikte sarımsak, soğanla e, yoğru şey oluyor, kavruluyor.
Kavruluyor.
Küçük küçük paketlenip dolaba kalkıyor. Ne yapacağız? Sabah e, yumurta kıracağız.
Mesela börek içi.
Veya bir etin yanına yapacağız. Börek içi olabilir.
Evet, olabilir.
Sarımsaklı yoğurtla olabilir, değil mi?
Yenebilir ve fevkalade yakışır.
O gelincik ne güzel bir şeymiş.
Ot kavurması. Ay. Ben bayılıyorum otu.
E, tere gibi bir şey.
Evet.
Biraz salatalık da ayırdım.
Kırmızı anlıyorlar, böyle bir kırmızı gelincik ama değil o. O böyle tere gibi yeşil bir ot.
Evet.
Dediğin doğru.
Şöyle şey şey yaprakları böyle papatya gibi böyle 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 gelincik tereye benziyor her bir yaprağı.
Tereye benziyor.
Hadi.
Çektik, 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 çektik. Şimdi çok kafanızı şişirmeyeyim, zır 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 zar zar zar. Bunu ama dediğim gibi güzel bir e, şeyle havanda dövmek lazım.
Evet, nasıl güzel koktu.
Şimdi bunun içine tuz koydum. Bunun içine zeytinyağını, yani otuz otuz beş diş sarımsağın içine bir kahve fincanı dedim ama sonra bir kahve fincanı daha koydum. Tuz, karabiber azıcık ve pul biber de koydum. Bu artık hazır, dövülmüş. Bu da bir saklama yöntemi.
Buna zeytinyağı mı koyacağız üstüne?
Evet, biraz daha zeytinyağı. Üzerini kapatacak kadar, o kadar.
Nerede o?
Artık yemeğinize hiç yağ kullanmanıza gerek yok.
Heh.
Ee, bunu soğanınızı da ayrıca doğrarsınız. Bitti gitti. Bu kadar. Bunun ağzını kapatacağım şimdi.
E, diyelim ki sebze soteleyeceksiniz.
Var burada kapak.
Diyelim ki et bir şey yapacaksınız. Hani e, tavada kızgın, birazcık kızgın yağ bundan koyun. Ondan sonra üstünde e, etinizi, sebzenizi soteleyin.
Böyle bir, tabii. Ama temiz kaşık sokacaklar.
Mutlaka, mutlaka.
Islak kaşık değil. O çok önemli. Sonra bunu tekrar kapatıp buzdolabına.
Evet.
Bir sarımsak orada, bir turşusu burada. Bu buzlukta saklama yöntemini de gösterdik.
Evet. Bak bak. Çok güzel.
Bitti.
E, tarator bitti.
Tarator bitti.
E, taratoru bu şekilde e, şey yaparlar, hani herkes yer mi e, bilmiyorum da.
Sev Börülceyi haşladım.
E, midye tavanın yanına, ciğerin yanına, e, başka nelerin yanına?
O... Evet, evet. E, genelde e, şey midye tavanın yanına çok kullanırlar, doğru.
Evet, bir şeyin yanına daha kullanılıyordur.
E, sebzeleri, ha niye kullanıyor? Ama deniz ürünleriyle çok severiz kızarmış.
Evet, evet.
Şimdi bunu eğer bir sos yapmak istersek, ben tahin de dedim kızlara koyalım.
Böyle dört beş kaşık da bunu da bir daha az kullanacaksınız. Tahin koyar çırparsanız bu şahane bir salata sosu olur.
O da durur mu?
O da durur. Onun adı da teletür olur.
Teletür olur. Şöyle yaparsanız, e, tahin koyarsanız bu da bu şekilde dolabınızda e, bir sos olur.
Teletür olur. Akdeniz'in teletürü olur o da. Ma- olarak size kalır. Şimdi bunu karıştırdık.
Evet, şimdi neye geçiyorsun tatlım?
Şimdi gelelim. Ben e, soğanın çok kullanıldığı zülbiye ya da sülbiye denilen bir e, Akşehir tarafı yapar, Konya yapar bunu.
E, Akşehir deyince e, dün gece yine oralarda e, çok kötü e, deprem oldu.
Afyon yapar. Afyon yapar.
E, beş nokta iki ama beş diyorlar. Ben bir yerde beş nokta iki, bir yerde beş gördüm.
Hmm.
Hatta İstanbul'da hissedilmiş Ayvalık, Burhaniye, o yöre, hani o yolu üstünde İzmir, herkese hmm.
Allah'ım sen sakla bekle koru.
çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Ne olur dikkatli olun, tedbirli olun, e, çantanızı hazırlayın.
Evet.
Allah esirgesin. Ee, çoluğunuza çocuğunuza mutlaka bir tedbir alın.
Tabii.
Hava çok soğuk, bunu düşünün. Ee, Ak Akşehir, Akhisar, e, Akhisar'da oldu e, neyse.
Allah saklasın beklesin. Akhisar, Akhisar'da. Evet, Ege bölgesinde.
E, Ege bölgesinde ama bütün o yörede e, çok fena.
Şiddet.
E, hatta Burhaniye'de biblolar falan düşmüş e, yerlere, bayağı bir korkmuşlar.
Gerçekten mi? Hmm, Allah saklasın beklesin.
E, komşular bir araya gelmişler falan. E, beş ama şimdi onların da şeyleri var. Kimi yana yana sallanıyor, kimi alttan vuruyor.
Evet, evet.
Ee, her bir türü de farklı farklı. Allah esirgesin diyorum. Büyük geçmiş olsun. Ufak ufak da boyuna bir e, sallanma var.
Çok geçmiş olsun. Evet. Hmm.
E, ne olur herkes tedbirli olsun.
Aralıklarla.
Nasıl olacaksak e, bilmiyorum.
Evet.
Şu güvendeyim uygulamasını lütfen indiriniz. Ondan biraz sonra tekrar e, bahsedeyim ben.
Olur.
E, çok yararı olacağını düşünüyorum. Evet.
Bence de. Şimdi bu Akşehir, Konya, Afyon taraflarının çok ünlü bir yemeği. Çok az bir kuşbaşı et kavurduk, kuzu eti pişirdik bunu. Onlar bolca gördüğün gibi biz buna gümüş soğan da diyoruz, arpacık soğan da diyoruz. Bu küçük, evet evet küçük soğanlarla yaparlar.
Gümüş soğan mı hiç duymamıştım. Evet. Tamam.
Bunların da konserveleri satılıyor. Gümüş soğan diye böyle donmuşları da var.
Donmuşları da var. Evet.
Bunlardan da hani e, yaklaşık bir yedi yüz elli gram kadar koyabilirler.
Hmm.
Ben az koydum ama eti pişirdikten sonra. Sonra bunun içine bir de tabii ki salça ilavemiz var. Bol soğanlı, salçalı bir yemek bu. Bunu da az üstüne çıkıncaya kadar su ekleyeceğim ve pişmeye.
Sen zülbiye mi diyorsun bu?
Zülbiye de diyorlar, sülbiye de.
Yahni olmaz mı bu? Ya.
Yani, yani bu aslında papaz yahnisi gibi İstanbul mutfağında var bunun adı.
Evet.
Papaz yahnisi derler İstanbul'da.
Evet. Annem böyle yapardı.
Evet, doğru, doğru.
Ee, Ama çok güzel olur.
Ama çok.
Soğanla da bereketlenir. Hem de çok faydalı.
Bir de kaynadıktan sonra bunun içine yaklaşık bir su bardağı da nohut kat.
Aa,
Böylece bir tabakta et var, sebze var, bakliyat var.
bak bu, bu çok buraya acayip bir değer kattı.
Evet, nohutsuz olmaz. Bence de, bence de öyle. Şimdi bunu pişmeye koyuyorum ben. İçine de tabii ki soğanlar pişsin diye bunların üstüne çıkacak kadar su. Yalnız benim baharatlarım var. Ben baharatsız çıkmıyorum yani. Şimdi mesela sen mesela ne dersin, buna ne katalım?
Ben kimyonsuz olmaz benim için.
Bravo, ben de kimyon. Biz yaşasın kimyoncular.
Kimyonsuz, kimyonsuz karabiber öyle.
Karabiberim var. Evet, kimyonumdan ilave ediyorum. Ben bir de bir, e, bu zerdeçala çok alıştım, bu sarı, sarı kök dedikleri baharata.
Evet, evet.
Ben kimyon, karabiber ve sarı kök. Bence yemeğin baharatı soğan, sarımsak ve baharatlardır yemeğin lezzeti.
Koyalım görelim.
Koyalım, görelim pekala.
Ee,
Biraz da zerdeçalımızdan ilave edelim.
sen şu kablolara takılacaksın diye burada e, kork korkuyorum.
Sen korkuyorsun, farkındayım, merak etme, alıştım şimdi.
Evet, tamam. Şimdi şunu şuraya bir yerleştireyim.
Şimdi alıştım.
Evet.
Artık bunu e, biraz da tuz katabilir miyim? Tuz.
Tuz, tuz, tuz şurada değil mi?
Burada da ay yani çok demezsiniz değil mi?
Aa, kat kat. Yok demeyiz. Azıcık kat tabii canım.
Hmm. Ben biraz sen, biraz ay çok alıyor ben.
At, <laughs> senin o şunun ağzını sakine.
Ben çok tuzcuyumdur.
Tam olarak açmayalım. O küçük delikleri açalım. Çok gitti. Olsun olsun.
Tamam.
Patates koyar tuzunu alırız. <laughs>
Ben biraz tuzlu da seviyorum ama e, şey o, bakarız <laughs> tadına sonra. Şimdi bu bu kadar. Bunun ağzını kapatacağım, kaynayacak. Bir de ben Azerbaycan'a e, çok sık gidip geliyorum.
Tamam.
Orada da program yapıyorum, e, işlerim var.
Evet.
Azerbaycan'da nar numru var. Şu gördüğünüz nar numru da çok güzel bir yemek.
Bir, bunu reklamdan sonra yapacağız.
Ha, reklama gideceğiz.
Ee, reklama gideceğiz. Senin şimdi bu kaynayınca nohutu mu atacaksın?
Peki gidelim. Peki bu kaynayınca nohutu atacağım. Ağzını kapatacağım. Kaynadıktan sonra nohut zaten haşlanmış. yirmi dakika yeter bize. O kadar.
Oo, azıcık kavurdu.
Eti de önceden eti pişirdik.
E, önceden eti e, pişirdi, bayağı pişirdi, kavurdu.
Evet, zaten kuzu eti çabuk da pişti.
Evet, e, Sahrap, e, reklama gidiyoruz.
Baharatları da kattım. Peki.
Reklamdan sonra kaçırmayın. Bugün Naz ve ben e, çanta sapları öreceğiz. E, telefon sapları öreceğiz. Telefon sapı yapacağız. Ama önce Sahrap'la devam edeceğiz. Bu, buradaki yemeklerimizi yapacağız. E, Tülin Hanım'ın projeleri çok güzel. Bu program kaçmaz. Evet, Sahrap şimdi bize hem soğan nasıl saklanırlardan da bahsedecek.
Ha.
E, etin oluyor mu?
Şey e, bu zülbiye ya da sülbiye pişiyor.
E,
Bak hemen bir yorum gelmiş.
ne diyorlarmış?
Demişler ki Afyon'dan biz eti böyle didik